Herkese merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere konumuz Windows 11. Sizin bilgisayarınızda Windows 11'de şey yapmanızı anlatacağım. Sizin bilgisayarınızda Windows 11'de fareyi büyütüp bir de fareyi değiştirmenizi sağlayacağım. Yani işlemimiz de oldukça basit. Hemen videonun altındaki verdiğim linke web siteme giriyorsunuz. Ben size Opera G'den bahsetmek istiyorum. Operacı. Discord sunucuma girmeyi unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Bu arada dediğim şey arkadaşlar, yoksa bende bakın arkadaşlar, bende ikinci bir disk alanı varsa bu bilgisayarınızda bu sürücüye arkadaşlar, bakın arkadaşlar bu sürücüye, yoksa bende ikinci bir disk alanı varsa bilgisayarınızda bu sürücüye yedeklerinizi atabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Bu arada dediğim şey arkadaşlar, demeli hemen şuradaki Windows logosu, Windows hayır. Demeli şuraya arama kısmına giriyorsunuz. Arama kısmına şuraya denetim masası şeklinde yazacaksınız. Denetim masası şeklinde yazacaksınız. Denetim masası şeklinde açtıktan sonra bakın burada fare. Sonra buradan geliyorsunuz. Ondan sonra demeli göz atmak için şurada göz at butonu var ama göz ata tıklamayacağız. Bir tane fare, bir tane mouse cursor indirmemiz gerekiyor. Mouse cursor nasıl indirilir? Mouse cursor. Mouse cursor nasıl indirilir? Mouse cursor. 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 Bekle Google açılsın. Yüklensin. Aha. Şimdi buraya Google Chrome'a yazdıktan sonra şuraya fare imleci yazacaksınız. Fare imleci indir yazacaksınız. Hayır, yanlışlıkla söyledim size, yanlışlıkla. Şimdi denetim masasına geliyorsunuz. Denetim masasına geldikten sonra fare şeklinde yazın. Kapatın. Windows 7 kullanıyorsunuz da Windows 10 kullanıyorsunuz da ben nasıl oldu bilmiyorum. Ben de zaten Windows 7 kullanmıştım. Windows 11'e geçtim. 11 kurdum. Ondan sonra da şurada göz at butonu var. Göz at. Göz at. Burada göz at var burada. Göz ata tıklayalım. Göz ata tıkladıktan sonra daha doğrusu göz ata tıkladıktan daha doğrusu hadi Hadi. Ondan sonra indirilenler klasörüne geliyorsunuz. Ve sonra bakın. Ondan sonra da burada seçelim. Ben örneğin şu yapacağım. Ondan sonra da bakın. Buradan bunu seçelim. Bakın bu animasyonlu böyle bakın. Bu böyle gerçekten hareketli ve animasyonlu. Size buradan göz atalım tekrar. Ondan sonra da burada normali bulabilirsiniz. Bu bakalım. Ama bu renk değiştirmez. Ve sonra bakın arkadaşlar. Sonra bakın Working in Background'ı tıklıyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Bu renk değiştiriyor. En az sırtan bu arkadaşlar. Bu en en çok sırtan bu. Sonra bakın arkadaşlar, göz ata tıklayalım. Ondan sonra normal kısmına tıklayalım. Bakın bu renk değiştiriyor. En az çok sırtan bu. Bu renk değiştirmiyor. Buradan göz atalım. Ondan sonra Working in Background'ı buna tıklıyorsunuz. Bakın bu renk değiştiriyor fare. Çok sırtan bu. Ve uygula diyelim. Mouse'umuz ve çok güzel şekilde oldu. Eğer video hoşunuza gittiyse görüşmek üzere, hoşçakalın. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Herhangi bir sorun varsa bana yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.